Estimate, tahmin etmek. Scientists estimate the population size. Bilim insanları nüfus büyüklüğünü tahmin eder. Evident, açık, belli. It is evident that he is lying. Onun yalan söylediği açık. Export, ihraç etmek. Turkey exports goods to Europe. Türkiye Avrupa'ya mal ihraç eder. Factor, etken, unsur. Price is a major factor in buying decisions. Fiyat, satın alma kararlarında önemli bir etkendir. Finance, finans, maliye. He works in the finance sector. O, finans sektöründe çalışıyor. Function, işlev, fonksiyon. Sleep has a vital function in health. Uyku, sağlık için hayati bir işlev görür. Identify, tanımlamak, belirlemek. Can you identify the problem? Sorunu belirleyebilir misin? Income, gelir. His monthly income is high. Onun aylık geliri yüksektir. Indicate, göstermek, işaret etmek. The results indicate success. Sonuçlar başarıyı gösteriyor. Individual, birey. Every individual has rights. Her bireyin hakları vardır. Interpret, yorumlamak. How do you interpret this data? Bu veriyi nasıl yorumluyorsun? Involve, içermek, kapsamak. This task involves many steps. Bu görev birçok adımı içerir. Issue, konu, mesele. Climate change is a global issue. İklim değişikliği küresel bir konudur. Labor, iş gücü, emek. Child labor is illegal. Çocuk işçiliği yasa dışıdır. Legal, yasal. It is not legal to park here. Buraya park etmek yasal değildir. Legislate, yasa yapmak. Governments legislate new laws. Hükümetler yeni yasalar çıkarır. Major, büyük, önemli. Pollution is a major problem. Kirlilik büyük bir sorundur. Method, yöntem. This method is effective. Bu yöntem etkilidir. Occur, meydana gelmek. Earthquakes occur frequently here. Burada sık sık deprem olur.
Percent, yüzde. Only ten percent passed the exam. Sadece yüzde onu sınavı geçti.